Bugün sabah saat 9 sularında köyümüzde büyük bir UFO görüldü. Meraklanan köy halkı UFO'nun peşinden koşmaya başladı. Ve esrarengiz şekilde vatandaşların dediğine göre koşan köylüler bir anda ortadan kayboldu. Polis ekipleri bu durumu araştırıyor. Neler oluyor? Köyümüze UFO istilası mı olacak? Yoksa dünyanın sonu mu geliyor? Bütün aradığınız sorular C Haber kanalında. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Neymiş efendim, uzaylılar gelmiş, UFO görülmüş, köyleri kaçırmış. Lan kapat şu haberi. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Millet kafayı yemiş arkadaşlar. Yalan haber yapıyor para kazanmak için. Vallahi de sinirlendim ha.
Babacım bir kere UFO gerçek, uzaylılar var.
Hayır oğlum, öyle bir şey, manyak mısın? Uzaylılar yok. Eğer uzaylılar olsaydı dünyayı esir alırdı. Dünyaya saldırırdı, bizi öldürürdü. Onların teknolojisi çok gelişmiş biliyorsun.
Ama okuldaki öğretmenimiz bize olduğunu söyledi.
Yok oğlum, öğretmeniniz de şaka yapıyor, kandırıyor, tamam mı? Uzaylılar diye bir şey yok. Uzaylılar gerçek değil. Neyse ben gideyim de bir dükkana bakayım.
Aşkım yemek yemeyecek mi?
Yok vallahi kız polis. İnsanın ne iştah bırakıyorlar ne de bir şey. Baksana yalan yanlış haberler yapıyorlar para kazanmak için.
Ne yapalım aşkım, işte onların terbiyesizliği o.
Neyse sen de ellerine sağlık, tamam, benim dükkana gitmem gerekiyor.
Tamam aşkım, kolay gelsin.
Kolay gelsin babacığım.
Hadi öpüyorum sizi. Görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Buyurun efendim, Çalışkan Büfe'ye hoş geldiniz. Ne alırdınız acaba? Ona ben bir tane büyük menü alayım, ben de kola bir de patates. Tamamdır efendim, hemen getiriyorum. Hemen şöyle alalım dolaptan bir tane Big Mac, bir tane kola ve yanında da patates kızartması. Buyurun efendim, bu kadar. Toplam borcunuz 10 elmas. Buyurun kolay gelsin. Sağ olun efendim, afiyet olsun, tekrardan bekleriz.
Neymiş efendim, uzaylılar gelmiş, dünyayı istila etmiş. Lan bırakın lan şu ayakları. Of, Arda'ya bakın arkadaşlar, güzel güzel. Büfeyi bayağı güzel işletiyor. Arda kardeşim kolay gelsin.
Oo birader, sen buraya uğrar mıydın ya?
Vallahi kardeşim bir uğrayayım dedim. Birader işler nasıl gidiyor, güzel mi bakalım?
Evet birader, sabahtan beri 55 tane satış yaptım.
Oha, 55 tane mi?
Ha birader, vallahi bugün güzel satışlar.
İyi, aferin aferin, seni tebrik ederim.
Ne oldu birader, birazcık sen sinirli gibi gördüm ben seni.
Hiç sorma kardeşim ya, haberleri duydun mu?
Ha duydum birader, köyümüze UFO gelmiş.
Ya Arda sen de bunlara inanıyor musun kardeşim?
Oğlum inanıyorum tabii yani. Haberlerde UFO'nun görüldüğünü söylemişler. Ve bazı köylerin ortadan kaybolduğu söyleniyor.
Ya kardeşim çocuk hikayeleri bunlar, manyak mısın sen? Gelecek uzaylı bizim köylerimizi kaçıracak. Ya manyak mısın isim birader, böyle şeye inanma oğlum.
Vallahi bilmiyorum birader, ben inanıyorum, herkes görmüş.
Nasıl yani herkes görmüş? Dur bir dakika soracağım bakalım. Merhaba köylü.
Anne sen kimsin ne?
Sana ben bir soru soracağım. Köyde sen UFO gelmiş. Gördün mü köydeki UFO'yu?
Merhaba vallahi gördüm arkadaşım Mahmut onu kaçırdı valla.
Nasıl yani ya? UFO gerçek mi şimdi?
Öyle tabi gerçek kendi gözümle gördüm diyorum. İnanmıyor musun lan sen bana?
İnanıyorum inanıyorum, niye inanmayayım? Peki arkadaşına ne oldu?
Ne bileyim la, UFO'nun altından böyle bir tane ışık çıktı. Arkadaşım havayı doldurarak kaldırdı götürdü valla.
Yani uzaylı senin arkadaşını kaçırdı.
Anne ben de sana bir şey soracağım.
Sor bakalım, ne soracaksın?
Ulan senin kafan taştan mı?
Kafam taştan mı? Bakayım. Yo değil. Ne oldu, niye sordun?
Ulan sen bir şey anlamıyor musun? Ulan sana kaç defa tekrarlayacağım. Ya birader müşterilere şöyle saçma sapan sorular sorma bak görüyorsun kaçacaklar şimdi.
İyi tamam kusura bakma, neyse kolay gelsin. Neyse kardeşim sen işini bitir sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam birader merak etme akşam sizdeyim zaten.
Allah Allah ya, duydunuz mu arkadaşlar? Köylüler de UFO'nun gördüğünü söylüyor. Ulan acaba UFO gerçek mi anlamadım ki. Olsun ama ben yine de gözümle görmediğim hiçbir şeye inandım arkadaşlar. Hı? Bir dakika ya. Bu ne be? Nasıl lan, bir dakika, gerçek olabilir mi? Yok yok ya. Bence ben hayal görüyorum kardeşim. Lan harbiden de orada bir UFO var. <laughs> Köylülerin dedikleri gerçekmiş. Ama bize zarar vermiyor ki. Yok ya, birisi herhalde şaka falan yapıyor arkadaşlar. Yok bu gerçek UFO falan olamaz abicim. Vallahi olamaz. Lan hayır olamaz. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar UFO beni kaçırıyor. Allah hayır. Aa, hemen kaçmam lazım. Alan lan bırak lan peşimi seni pislik uzaylı. Hayır olamaz arkadaşlar. Hadi. Benim kaçmam lazım, kaçmam lazım. Allah beni götürüyor, beni götürüyor, beni götürüyor. Lan nereye götürüyor beni manyak herif? Hayır hayır. Kapattım kapıyı. Tamamdır.
Babacım ne oluyor?
Aşkım iyi misin? Ne oluyor?
Sakın kapıyı açmayın, tamam mı? Hiçbir şekilde kapıyı açmayın.
Aşkım neler olduğunu söyler misin?
UFO'lar gerçekmiş. Beni demin UFO kaçırmaya geldi.
Ya aşkım ne diyorsun, saçmalama, bana şaka falan mı yapıyorsun?
<laughs> Babam bize şaka yapıyor.
Hayır yemin ederim daha demin kapının önünde bir UFO vardı. Hatta beni kaçırmaya çalıştı. Yukarı doğru beni götürdü. Ama beni kaçıramadı. Direkt geldim evin içine ve kapıyı kapattım. Bakın sakın bir şekilde kapıyı açmıyorsunuz, tamam mı? Dışarı çıkmıyorsunuz. UFO'lar köyümüzü bastı.
Aşkım sen herhalde hayal görmeye başladın. Git yat hadi yatağa uyu, tamam mı?
Ya hayır ben deli falan değilim. Hayal de görmüyorum. Al baksa kanıtlayacağım, göreceksiniz siz. Tam da burada UFO var bir tane. Aha bak tam da orada duruyor.
Hani aşkım orada bir şey yok.
Nasıl yok kız burası? Aç orayı baksan. Ama daha demin buradaydı. Nasıl ya, daha demin buradaydı. Ben burada gördüm, hatta bana doğru bakıyordu.
Aşkım sen dediğin gibi sen hayal görmeye başladın. En iyisi sen yat uyu, tamam mı?
Hayır kız Purs, ben deli falan değilim, tamam mı? Daha demin buradaydı. Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Daha demin orada UFO vardı değil mi? Lütfen arkadaşlar yorumlara yazın. Kız Purs inanmıyor bana.
Of Gürol sen çekemeyeceğim, hadi aşkım yapacak işlerim var. Ben yemek yapacağım.
Dur dur kız Burcu, nereye gidiyorsun? Of ya. UFO'nun olduğunu hepinize kanıtlayacağım. Daha demin kendi gözlerimle gördüm. Tam da demin burada duruyordu. Hatta durmayı bırak, beni kaçırmaya bile çalıştı be. Aa, niye bana kimse inanmıyor? Ama neyse arkadaşlar, hepsini aleme kanıtlayacağım.
Ne oluyor la, havaya doğru kalkıyorum ben. Ana göklere gidiyorum la ben valla göklere. Hemen hamburgerinizi getiririm efendim. Aa, burada kimse yok. Lan buradaki herkes nereye gitti? Daha demin burada 10 kişi vardı. Hey beyefendi hamburgeriniz hazır. Hey. Lan ne oluyor lan, bunlar nereye gitti acaba? Allah Allah. Hey neredesiniz? Lan daha demin burada 10 kişi yok muydu? Nereye gitti bunlar? Allah Allah. Herhalde bir yerlere kadar gittiler. Ne olsa olsa zaten birazdan gelirler arkadaşlar. Lan ben niye havaya kalkıyorum? Lan ne oluyor? Aa!
Uzaylıların gerçek olduğunu Arda'ya söylemem gerekiyor. Arda kardeşim, Arda. Arda birader kardeşim. Dükkanın kapısı da açık. Arda birader neredesin? Arda kardeşim. Arda bak bana şaka falan mı yapıyorsun? Dükkanında kimse de yok. Daha demin burası kalabalık değil miydi ya? Arda birader neredesin? Arda bak kardeşim, eğer şaka yapıyorsan hiç de komik değil, tamam mı? Çünkü korkmaya başladım. Neredesin? Ha, şu evin kapısı açık. Acaba Arda orada mı bakalım? Arda kardeşim bak içerideysen beni korkutursan hiç de hoş değil, tamam mı? Arda birader. Arda! Allah Allah, nerede bu çocuk ya? Lan ne oluyor? Lan oh, bir şey beni çekiyor. Allah ne oluyor? Ne oluyor? Hayır olamaz. UFO beni içine çekiyor. Hayır hayır. Allah! Ah, lan burası neresi? Neredeyim ben? Bir dakika, bu el benim olamaz ya. Hayır bir dakika. Düşündüğüm bir şey olmasın lütfen. Hayır olamaz. Bu ne ya böyle? Ben uzaylıya dönüşmüşüm. Bu ne arkadaşlar? Böyle şu tipime bakın benim. Bu ne böyle? Ulan doğru ya, en son beni uzaylılar kaçırmıştı. Uzaylılar kaçırdıysa bir dakika ben neredeyim? Hayır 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 hayır. Lanet olsun. Burası ay. Vallahi arkadaşlar şu anda aydayım ben. Oha şuraya baksanıza. Her yerde uzaylılar var. Hey merhaba. Anne sen de kimsin ya? Beni uzaylılar kaçırdı, buraya getirdi ve görmüş olduğun gibi beni uzaylıya dönüştürdü. Bana yardım etmen lazım. Tekrardan dünyaya dönmem lazım. Anne sana ben nasıl yardım edeyim la? Beni de buraya kaçırdı uzaylılar. Görmüyor musun la? Beni de uzaylıya çevirdiler. Arkadaşlar bunlar bizim köyümüzdeki köylüler. Onları da uzaylıya çevirmişler. Lanet olsun, ben ne yapacağım ya? Merhaba, bir bakar mısın? Bir şey soracağım.
Ne var be, ne oldu?
Bana yardım etmen gerekiyor. Beni uzaylılar kaçırdı, dünyadan buraya getirdiler ve görmüş olduğun gibi beni uzaylıya çevirdiler. Lütfen bana yardım et. Tekrardan dünyaya dönmem gerekiyor. Şu anda aydayız değil mi?
Lan ben sana nasıl yardım edeceğim? Zaten beni de kaçırdılar. En son hamburger yiyordum.
En son hamburger mi yiyordun? Aa evet, bizim hamburgerci. Peki oradaki hamburger satan kişiye ne oldu?
Ne olacak lan? Onu da kaçırdılar. Hepimizi kaçırdılar uzaylılar.
Onu da mı kaçırdılar? Demek ki arkadaşlar Arda'yı da kaçırmışlar. O zaman Arda'yı burada bir yerde bulabilirim. Arda kardeşim, Arda. Birader bir bakar mısın? Anne ne oldu la? Burada Arda diye birisini gördün mü? Böyle sarı kıyafet giyiyor diyeceğim de yok, uzaylıya dönüşmüştür o. Benim gibi birisini gördün mü? Yok la, nereden göreceğim? Burada kimseyi tanımıyorum ben. İyi tamam bakalım. Kardeşim bakar mısın, sana soru soracağım. Git de başımdan, meşgulüm, işim gücüm var. Bir de seninle mi uğraşacağım? Allah Allah ya, niye ki herkes böyle agresif arkadaşlar? Kimse bana yardım etmiyor.
Gürol kardeşim.
Ha? Bu Arda'nın sesi. Arda, birader, Arda sen misin?
Kardeşim sonunda seni buldum.
Kardeşim ben de senin sonunda buldum. Oğlum neredeyiz biz böyle?
Vallahi birader en son hamburger satıyordum. Sonra bir tane uzaylı beni kovaladı. Sonra UFO beni kaçırdı buraya getirdi. Bak beni kardeş neye dönüştürmüş.
Evet kardeşim beni de dönüştürdü. Baksana uzaylıya dönüştüm. Oğlum bizim buradan kurtulmamız lazım. Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum birader. Bizim bir tane uzay gemisini kaçırıp dünyaya geri gitmemiz lazım.
Ama birader ondan önce kendi eski halimize dönmemiz lazım. Eğer böyle dünyaya gidersek bizi hapse atarlar oğlum. Şu tipe şekle şemale bak ya. Tipe bak çay demle vallahi arkadaşlar, şuna bakın.
O zaman kardeşim uzaylıların gelmesini bekleyeceğiz ve sonra onlarla savaşıp oradaki uzay gemisini kaçıracağız.
Evet kardeşim, kaçırabiliriz. Bak bende silah var.
Onu nereden buldun?
Vallahi birader üstüme taşıyordum en son. Üstümde kalmış yani, uzaylılar bunu almayı unutmuş.
İyi birader tamamdır, uzaylılar gelince onları da vuracağız ve uzay gemisini kaçıracağız. Dünyaya döneceğiz geri.
Tamamdır kardeşim, anlaştık. Bakalım canım alem, biz de bugünkü maceramızın sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar uzaylılar bizi kaçırdı ve bizi Ay'a getirdiler. Ama merak etmeyin, buradan tekrardan kurtulacağız ve dünyamıza geri döneceğiz arkadaşlar. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videolara tıklarsanız arkadaşlar inşallah bütün renkleriniz dualarınız gerçek olur, amin. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben uzaylıya dönüştüm. Şu tipime bakın ya, çok tipsiz oldum ama merak etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi buradan kurtulmayı başaracağız. Ama şu anda ekranda çıkan videoları tıklamanız gerekiyor sizin. Solda çıkan ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Hadi bakalım, öpüyorum, kendinize bakın, bay bay.